Evet dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Galatasaray Başakşehir maçını oynayacağım. PES iki bin on yedi ama güncel iki bin yirmi üç kadrolarıyla oynayacağım arkadaşlar. Icardi vesaire topçular var abi. İşte Nelson, Muslera, Abdülkerim, Bardakçı gözüküyor. Galatasaray tribünleri tıklım tıklım dolu. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Bir de yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Tribünler tıklım tıklım dolu. İnan oyuna kazan yazıyor. Ve Galatasaray kadrosu görüntüde Kerem var, Rashica var, Mertens ve Icardi yan yana. Mertens kameralara baktı az önce. Bu da Başakşehir takımı, hiç benzemiyor bizlere. Olsun, hiç yoktan iyidir. İşte Galatasaray kadrosu Icardi forvette, Kerem, Rashica, Mertens hücum hattında. Defans yine stabil aynı. Torreira, Meşe, Meşe miydi? İsmini söyleyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Mitchell mi? Maç başladı. Galatasaray başladı maça. Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Mertens'e verdi. Mertens gidemiyor. Berkay. Okaka. Ömer Ali Şahiner. Oo. Bernat Traore. Traore. Torreira. Yine Mertens'e top. Mertens. Cissa. Pas. Icardi'ye. Icardi nerede? Pas nerede? Çok iyi aldı. Icardi'ye gidemedi. Torreira. Top kaybı Galatasaray'da. Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Cissa, iyi pas Mertens'e. Cissa baktı. Sacha Boey kaçtı. Boey. Boey Icardi vuramadı kafayı. Oraya Icardi vuramadı. Galatasaray etkili geldi. Okaka ile şimdi çıkıyor Başakşehir. Timo. Oo, faul mü? Evet, Galatasaray'a faul. Torreira. Torreira uzun oynayacak.
Mertens, Şisa, Şö, pas, Bernard Traore, Dubois. Bu adam da top kaybı. Bernard Traore. Ve aa, <laughs> Galatasaray kendi kalesine gol atıyordu. Yanlışlıkla atıyorum arkadaşlar. Mertens, Icardi, Icardi, Kerem, Kerem kötü şut. Kerem Aktürkoğlu, Ömer Ali Şahiner, Musa, çok kritik. Kerim Dubois, Üçü, Mertens'te top. Mertens, Icardi baktı etrafına. Mauro Icardi. Icardi savunmaya çarptı. Gol oluyordu. Kan Babacan. Galatasaray öne geçebilirdi. Bernard Traore. Faul yok diyor hakem. Oo, çok kritik. Okaka. Çok tehlikeli. Tehlikeli vurdu. Muslera. Mertens baktı baktı nereye attı? Dubois. Ya Dubois. Icardi. Icardi. Şimdi şut gol. Gol, harika bir gol. Mertens. Galatasaray bir, Başakşehir sıfır. Mertens harika vurdu yalnız. Mükemmel bir gol. Galatasaray bir sıfır önde. Mertens çok temiz vurdu. Köşeden Volkan Babacan çıkartamıyor o topu. Mertens ve Icardi'nin sevinci. Arkadaşlar bazı e, oyunlarda oynadığımda gol sonrası müzik çalıyor. Ve golün tekrarını atlıyorum mecburen. Yani müzikler telife girdiği için. Bilginiz olsun yani, niye atlıyorsun <laughs> demeyin. O yüzden atlıyorum. Mesela PES iki bin on üçte müzik çalıyor yani gol sonrası. Onu kapatamıyorum, olmuyor. Kerem. Kerem. Icardi gelmedi. Yalnız bu oyun bayağı keyifli ya. Torreira. Mertens.
Ata- atamadım oraya forvete. Takımda eşit mücadele ediyor şu ana kadar. Icardi, Icardi attı pası Sacha Boey. Boey orta kafa dışarıya. Rashica. Galatasaray ikiyi bulacaktı. Volkan. Berkay Özcan. Hasan Ali Kaldırım. Icardi. Mauro Icardi. Kaleci Volkan Çamlı'da. Bernard Traore. Kaka baskı. Aa, taç Başakşehir'e geldi. Ömer Ali Şahiner. Top Galatasaray'da Mertens, Torreira. Torreira'dan Mertens. Galatasaray hızlı çıkamadı, çıkamadı ve ilk yarı bitti dostlar. İlk yarı Galatasaray bir, Başakşehir sıfır. Gayet güzel bir maç oluyor. Keyifli, pozisyonlu. Öyle olacak abi. Her maç böyle olması lazım. Öyle gol olmuyor vesaire. Sinirim bozuluyor yani. Kerem. Icardi, Kerem. Kerem orta, harika orta yalnız. Icardi, Icardi, lan oğlum, Icardi. Galatasaray gole çok yaklaştı. Mauro Icardi. Hasan Ali. Okaka. Nelson. Rashica. İyi pas Mertens'e. Mertens. Mertens Icardi'ye atacak mı? Aleksic. Şu dokundan dolayı. Traore. <laughs> Kaka. Neler vuruyorsun öyle. Muslera. Icardi. Kerem. Kerem attı pasını Icardi'ye. Icardi çok sert vurdu. Mertens. Icardi. Bir şut daha. İnanılmaz karambol.
Rashica gitmedi. Büyük bir karambol oldu orada. Oo, çok kritik. Çok kritik dışarıya. Başakşehir tehlikeli geldi. O K K çok tehlikeli bir forvet. Topta o var. Icardi. Torreira. Mertens aldı. Rashica. Sacha Boey baktı. Dönemedi. Mertens. Icardi. Icardi ile kaleci. Volkan Babacan çok top kurtardı. Torreira. Sacha Boey ve gol. Gol mü gol? Sacha Boey offside zannettim. Sacha Boey atıyor Galatasaray iki, Başakşehir sıfır. Offside zannettim ben burada. Bakın değilmiş. Güzel gol köşe. Sacha Boey. Ömer Ali. Torre. Icardi. Icardi aşağı attı Kerem'e. Kerem hızlı ama stoper hızlı. Torreira. Rashica. Oo, çok iyi sıyrıldı yalnız. Rashica. Sacha Boey orta. Oo, Kerem. İnanılmazdı yalnız var ya. Nasıl kaçtı anlamadım. Aleksic. Kerem Biglia'da top. Icardi. Icardi harika sıyrıldı. Icardi. Kerem'e atamadık aşağıya. Çok iyi aldı topu. Şimdi Icardi'ye top. Alamadı. Boğa. Mertens. Mertens baktı yoruldu. Bugün. Kaka. Lucas Biglia.
Güzel attı Mertens'e. Mertens çok yorgun. Mertens, kaleci Volkan Babacan. Bak vurdu. Kerim. Şitsa. Kaçtı. Kaçtı. Uç kaçtı. Bir orta gelmedi ya. Yine Şuya. Sacha Boey. Mertens. Kerem'miş pardon. Kerem ortalayamadı. Torreira. Yalnız mükemmel vurdu. Gol olsa yılın golü olurdu. Dostlar, videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum bırakırsanız çok güzel olur. Son atakta galiba. Gelmedi gol. Nelson, Kerem. Son gol olur mu? Son gol olur mu? Icardi, kaleci Volkan Babacan. Dostlar, video bitti. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.